Fenerbahçe'nin bu sezon gösterdiği başarılı performansla hem Türkiye'de hem de Avrupa'da adından söz ettirmeye devam ediyor. A milli takıma yükselerek büyük bir başarıya imza atan Yusuf için son olarak Premier Lig ekiplerinden Tottenham Hotspur'un devreye girdiği ortaya çıktı. Sezon başında Galatasaray altyapısından transfer edilen ve Jose Mourinho'nun güvenerek şans verdiği Yusuf, kısa sürede Fenerbahçe'nin savunmasında kendine kalıcı bir yer edindi. Bu süreçte performansıyla dikkat çeken genç oyuncu için Tottenham'ın sezon sonunda resmi teklif yapmaya hazırlandığı ifade ediliyor. Tottenham yetkilileri Fenerbahçe ile temasa geçti. Mourinho'nun daha önce iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında Tottenham'da teknik direktörlük yapması, İngiliz ekibinin direkt olarak kendisinden oyuncu hakkında bilgi almasına zemin hazırladı. Mourinho'nun da Yusuf için olumlu görüş bildirdiği öğrenildi. Tottenham skutlarının Yusuf'u uzun süredir takip ettiği ve olumlu rapor sunduğu belirtilirken, transferle ilgili somut adımların sezon sonunda atılması bekleniyor. Ancak yalnızca İngiliz temsilcisi değil, Bayern Münih, Manchester United, Lille ve Marsilya gibi Avrupa'nın köklü kulüplerinin de Yusuf'u izlediği ve gelişmeleri yakından takip ettiği bildiriliyor. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla on sekiz maçta sekiz yüz seksen dakika görev alan Yusuf Akçiçek, savunmadaki başarısının yanı sıra iki gol ve bir asist ile skor katkısı da yaptı. bir nokta doksan üç boyundaki stoper, hava toplarındaki üstünlüğü ve oyun kurma becerisiyle öne çıkıyor. Genç futbolcunun güncel piyasa değeri beş nokta beş milyon euro olarak gösterilirken, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Sarı lacivertli kulüp ise Yusuf'u yalnızca astronomik bir teklif gelmesi halinde satmayı düşünüyor.